Ölümün eli insana uzandığında en hafif ses bile gök gürültüsü gibi yankılanabilir. 1885'te Coyote Springs'in tozlu sokaklarında bir adamın adımları zaten sayılıydı. Ateşli rüyasında geçmişin tüm günahları ve asla gerçekleşmeyecek bir geleceğin vaadi ona görünüyordu. Hiç kimse işaretleri fark etmedi, en az beklenenden başka. Hiç sesini yükseltmemiş çekingen kız, şimdi hayatları ellerinde tutuyordu. Bu, şans hakkında bir masal değil, dış dünya sadece zayıflığı gördüğünde bile pusuda bekleyen uyanık dikkat ve iç güç hakkında bir hikayedir. Coyote Springs, Batı Teksas'taki tozlu bir duraktan başka bir şey değildi. Bir zamanlar gümüş madenciliğinin gelişen merkezi, şimdi sadece geçmişin gölgesi. Bir zamanlar gürültülü salonlardan sessiz kiliseye kadar şehrin nabzı servet tükendiğinde yavaşlamıştı. Ama Will Harris için değil. Broken Star Ranch'in sahibi, şehir fakirleşirken hala gelişmeye devam ediyordu. Bay Harris şehrin kalbinde duruyordu. Sadece en büyük toprak sahibi olarak değil, aynı zamanda bir umut ışığı olarak da. Onun cömert bağışları kiliseyi, okulu ve şehir doktorunun muayenehanesini ayakta tutuyordu. Her zaman şık, 55 yaşındaki emredici varlığı olan adam, geniş kenarlı şapkası sert, köşeli özellikler ve yılların izlerini gösteren kalın, gri bir sakalın doldurduğu bir yüzü gizleyemiyordu. Şehir onu kurtarıcıları olarak saygı duyuyordu ama kimse kurtarıcının kendisinin kurtuluşa ihtiyacı olduğunu bilmiyordu. Bu iyilik gezilerinden birinde doktorun muayenehanesinde Sarah Mitchell ile ilk kez tanıştı. Kız bekleme odasında oturuyordu. Elleri kucağında, gözleri yere dikilmişti. Küçük yapılıydı, 22 yaşındaydı. Kızıl saçlarını her zaman sıkı bir topuzda taşıyordu. Bu da yüzünün ince özelliklerini daha da vurguluyordu. Solgun teni pencereden sızan öğleden sonra güneş ışığında neredeyse şeffaf görünüyordu. Sara doktorun doğrudan kendisine hitap edilmediği sürece asla konuşmayan hizmetçisi ve yardımcısıydı. Onun çekingenliği korkaklıktan değil, başkalarının gözünden kaçan bir gözlem yeteneğinden kaynaklanıyordu. İnsanların nasıl nefes aldığını görür, yüzlerindeki ufak acı sarsıntılarını fark eder ve kendilerinin bile tanımadığı gerginliği hissederdi. O gün Bay Harris'in öksürüğü, adam bekleme odasına girmeden önce bile onu ilk selamlayan şeydi. Göğüsten gelen kuru, derin bir öksürüktü. Sarah hemen başını kaldırdı, gözleri Bay Harris'in gözleriyle buluştu, sonra hızla bakışını çevirdi. Kimse bu bakışı fark etmedi ama o kısa anda Sarah, başkalarının bütün yaşamlarında gördüklerinden daha fazlasını gördü.
Bay Harris'in yüzü kızarıktı, gözlerinin altında koyu halkalar vardı. Ağzında bir mendil tutuyordu ve Sarah, beyaz kumaşı kirleten soluk, sarımsı lekeyi fark etti. Eli hafifçe titriyordu ve yürüyüşü hala kararlı olsa da normalden biraz daha ağırdı. Doktor Parker adamı içeri çağırdığında Sarah işine devam etti. Ama düşünceleri Bay Harris'te kaldı. Öksürük, mendildeki solgun renk, elindeki gizli titreme. Bu işaretleri büyükannesinden aldığı bitki kitaplarıyla ve doktorun yanında gördüğü hastalıklarla karşılaştırarak Sarah ciddi bir şeyin gizlendiğini zaten biliyordu. Çoğu insan bizi çevreleyen küçük işaretleri fark etmez. Ama bugün öğreneceğin şey görüş açını sonsuza dek değiştirecek. Hayatta kalmanın sıklıkla fark edilmeyen bir ayrıntıya bağlı olduğu Vahşi Batı'nın gizli hikayeleri boyunca bizi takip et. Sonraki haftalarda Sarah, Bay Harris'i birkaç kez daha gördü. Her seferinde adamın durumu daha da kötüleşmiş görünüyordu. Öksürük şiddetlenmişti ve şehir, büyük toprak sahibiyle ilgili bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etmeye başlamıştı. Doktor Parker ona ilaç yazmıştı. Bay Harris de bunları sadakatle içiyordu. Ancak Sarah doktorun hastalığı yanlış teşhis ettiğini biliyordu. Doktor bölgede yaygın olan zatürreyi şüpheleniyordu. Ama Sarah başka hiç kimsenin bilmediği bir şey biliyordu. Bay Harris'in yüzü sadece ateşten değil, aynı zamanda boynu boyunca belirmeye başlayan bir döküntüden dolayı kırmızıydı. Adamın gömlek yakası bunu dikkatle gizliyordu ama Sarah bir keresinde Bay Harris beklerken kravatını gevşettiğinde bunu tesadüfen görmüştü. Sarah, Bay Harris'in durumunu izlemeye karar verdi. Casusluktan ya da uygunsuz meraktan değil, saf endişeden. Zengin toprak sahibinin hayatının tehlikede olduğunu bilen tek kişi oydu. Bir gün, şehrin kenarında şifalı bitkiler toplarken Bay Harris'i atıyla gördü. Adam attan inmiş ve yakındaki bir dereden su içiyordu. Sarah onun acıyla yutkunduğunu ve dengesini geri kazanmadan önce bir an sendelediğini gördü. Bu göz ardı edebileceğinden daha fazlaydı. O akşam Doktor Parker acil bir çağrıya gittikten sonra Sarah tıbbi kitapları açtı ve saatlerce semptomları inceledi. Sonra buldu. Rocky Mountain ateşi. Doğru tedavi edilmezse nadir görülen ama ölümcül bir hastalık. Keneler tarafından yayılıyordu ve semptomlar arasında ateş, öksürük, döküntü ve kademeli zayıflık vardı. Doktor Parker bunu hiç düşünmemişti. Çünkü bu bölge için tipik değildi.
Sara endişesini doktorla paylaşması gerektiğini biliyordu, ancak korkuyordu. Eğitimli bir doktora nasıl yanıldığını söyleyebilirdi ki? O sadece bir hizmetçiydi, doktor değildi. Ama aynı zamanda hiçbir şey yapmazsa Bay Harris'in ölebileceğini de biliyordu. Bir hafta sonra kader, kararı onun ellerine bıraktı. Doktor Parker hasta kardeşini ziyaret etmek için komşu şehre gitmişti ve muayenehaneyi Sarah'nın bakımına bırakmıştı. O öğleden sonra Bay Harris kapıda belirdi. Solgun ve titreyerek zorlukla ayakta durabiliyordu. Sarah'nın korktuğu an şimdi karşısında duruyordu. Bay Harris muayenehaneye girdi. Onurunu korumaya çalıştı ancak neredeyse anında sandalyelerden birine çöktü. Yüzü kül rengiydi. Boynunda ve yüzünün bir kısmında şimdi açıkça görülen döküntü dışında. Sara doktorun olmadığını sessizce bildirdi. Bay Harris zor nefes alıyordu ve ilaçların işe yaramadığını, her zamankinden daha kötü olduğunu söyledi. O zaman Sara tüm cesaretini topladı. Sesi bir fısıltıdan biraz daha yüksek çıkarken, adamın Rocky Mountain ateşinden muzdarip olduğu şüphesini paylaştı. Tüm belirtiler buna işaret ediyordu. Döküntü, ateş, öksürük. Bay Harris ona şaşkınlıkla baktı. Bu Sarah'nın ona nazik bir selamdan daha fazlasını söylediği ilk seferdi. Adam bir hizmetçinin tıptan anlayabileceği fikrini şüpheyle karşıladı. Sara o zaman büyük annesinin ona bitkiler ve hastalık belirtileri öğreten bir şifacı olduğunu ve temizlik yaparken doktorun kitaplarından çok şey okuduğunu açıkladı. Bay Harris kıza uzun uzun baktı, sonra sessizce güldü, bu da başka bir öksürük nöbetine neden oldu. Çekingen Sarah Mitchell'ın herkesin tahmin edeceğinden daha fazlasını gördüğünü anladı. Tedaviyi sorduğunda Sarah özel antibiyotiklere ihtiyaç olduğunu ancak Doktor Parker dönene kadar yardımcı olabilecek bir ilacın muayenehanede bulunduğunu söyledi. Bay Harris öne eğildi ve Sarah'nın neden ona yardım edeceğini sordu. Zira birbirlerini zar zor tanıyorlardı. Kızın basit cevabı derinden geldi. Çünkü yardım edebilirdi ve etmezse adam ölebilirdi. Bay Harris'in yüzü yumuşadı ve kendini Sarah'nın bakımına emanet etti. Kız dolaba gitti ve doktorun diğer hastalıklar için sakladığı uygun ilacı çıkardı. Bunun adama yardımcı olabileceğini biliyordu. Ancak büyük bir sorumluluk üstlendiğini de biliyordu. Yanılırsa şehrin en güçlü adamı onun bakımı altında ölebilirdi. Ama yanılmıyordu ve şimdi harekete geçmesi gerekiyordu. Gerçek cesaret savaşta değil, kimse arkamızda durmadığı zaman bile harekete geçmekte yatar.
Eğer kararlılığın ve bilginin her türlü servetten daha değerli olduğu bu tür hikayeleri takdir ediyorsan, insan ruhunun derinliklerini keşfettiğimiz daha fazla Vahşi Batı draması için kanalı takip et. Sonraki 3 gün belirleyiciydi. Sarah, Bay Harris'in durumunu izleyerek ve düzenli olarak ilaç almasını sağlayarak muayenehanede onunla kaldı. Bay Harris başlangıçta direndi ancak kısa süre sonra Sarah'nın bakımı olmadan geceyi hayatta kalamayacağını anladı. Şehrin en zengin adamı Will Harris'in doktor muayenehanesinde hasta yattığı haberi hızla yayıldı. İnsanlar kapının önünde toplanıyor, soruyorlar ve onun için dua ediyorlardı. Sarah onları uzak tuttu. Bay Harris'in huzura ihtiyacı olduğunu biliyordu. Adamın iki yardımcısı Morgan ve Ellis özellikle saldırgandı. Patronlarını görmeyi talep ettiler ve onları içeri almazsa işini kaybedeceği konusunda Sarah'yı tehdit ettiler. Ancak Sarah sarsılmadı. Ziyaretçilerin Bay Harris'in durumuna sadece zarar vereceğini biliyordu. İkinci gün Bay Harris'in ateşi en yüksek noktasına ulaştı. Sayıklıyor, geçmişi, sevip kaybettiği kadınlar, kazandığı topraklar ve hiç tanımadığı bir çocuk hakkında tutarsızca konuşuyordu. Sarah adamın alnını siliyor ve aklı açık olsa asla paylaşmayacağı itirafları dinliyordu. Ateşli durumundayken Bay Harris bir kadından, Elizabeth'ten bahsetti. Eşiymiş ve doğum sırasında ölmüş, çocuklarını da beraberinde götürmüş. O zamandan beri onu rahatsız eden yalnızlıktan ve kalbindeki boşluğu doldurmak için biriktirdiği servetten bahsetti. Sarah, onun şehre karşı cömertliğinin sadece zengin bir adamın görevi değil, artık kimseyle paylaşamadığı bir hayatta anlam bulma çabası olduğunu öğrendi. Üçüncü gün ateş düşmeye başladı. Bay Harris'in zihni berraklaştı ancak yeni doğmuş bir bebek kadar zayıftı. Sarah ona çorba hazırladı ve muayenehanedeki küçük yatağa yatmasına yardım etti. Adam neden bir yabancıya bu kadar çok ilgi gösterdiğini sordu. Sarah sessizce onun kendisi için bir yabancı olmadığını söyledi. Her gün şehre girip insanlara yardım ederken onu görüyordu. Çocukların ona el salladığını ve onun karşılık verdiğini görüyordu. Onda iyiliği görüyordu. Bay Harris kıza uzun uzun baktı ve kusurlarını ve günahlarını da görüp görmediğini sordu. Sarah basitçe zenginliğin ve gücün arkasındaki insanı gördüğünü ve bu insanın yaşamayı hak ettiğini söyledi. Bay Harris cevap veremeden önce kapı açıldı. Doktor Parker oradaydı. Sahneyi gördüğünde yüzü gergin ve öfkeliydi. Doktor Parker'ın yüzü odaya girerken öfkeden kızarmıştı. Bakışlarında Sarah'nın Bay Harris'e yardım ettiğini gördüğünde şok ve ihanet karışıyordu. Öfkeyle kıza hastaları onun izni olmadan tedavi etmeye nasıl cüret ettiğini sordu.
Sarah ayağa kalktı ancak geri çekilmedi. Son günler onu değiştirmişti. Her zaman gözlerini indiren çekingen kız şimdi doktora doğrudan bakıyordu. Sakin bir şekilde Bay Harris'in ölmekte olduğunu, zatürre değil, Rocky Mountain ateşinden muzdarip olduğunu ve doktorun ona verdiği ilacın işe yaramadığını açıkladı. Doktor Parker teşhisi inançsızlıkla karşıladı. Bu hastalığın bu bölge için karakteristik olmadığını söyledi. Ancak Sarah tüm belirtilerin buna işaret ettiğinde ısrar etti. Ateş, döküntü, öksürük, zayıflık. Doktorun bakışı şimdi oturup izleyen Bay Harris'e döndü. Bay Harris, Sarah'nın iddialarını doğrulayarak onun teşhisinin doğru olduğunu ve ilaçlarının doktorunkilerin yapmadığı durumda yardımcı olduğunu söyledi. Doktor Parker Bay Harris'e yaklaştı ve hızlıca muayene etti. Ateş gerçekten düşmüştü ve döküntü hala görünür olsa da solmaya başlamıştı. Doktorun yüzü gerçeği kabul ettikçe yavaşça değişti. İnanmayarak bunun nasıl mümkün olduğunu sordu. Bay Harris basitçe Sarah'nın bildiğini, diğer herkesin görmezden geldiği işaretleri fark eden tek kişi olduğunu belirtti. Doktor Sarah'a döndü. Artık öfkeli değil, karışık ve biraz utanmış bir haldeydi. Ona hiç öğretmediği halde bütün bunları nereden bildiğini sordu. Sarah gözlemlediğini açıkladı. Her gün, her hastayı. Doktorun nasıl teşhis koyduğunu, hastalarını nasıl tedavi ettiğini görüyordu. Temizlik yaparken onun kitaplarından okuyordu. Ve büyük annesi ona aranması gereken işaretleri öğreten bir şifacıydı. Doktor Parker duyduklarını işleyerek uzun süre sessizce durdu. Sonra yavaşça başını salladı ve Sarah'yı hafife aldığını, bunun için Bay Harris'in neredeyse hayatıyla ödeyeceğini itiraf etti. Odaya sessizlik çöktü. Üç insan birbirlerine baktı, her biri aralarında temelde bir şeyin değiştiğini kabul ediyordu. Sarah sessizce şimdi ne olacağını sordu. Bay Harris yatakta oturdu, hareketleri hala zayıftı ama bakışı kararlıydı. Kızın yeteneğinin hizmetçi olarak boşa harcandığı kendisine açık olduğundan Sarah'nın geleceği hakkında konuşmaları gerektiğini belirtti. Sonraki haftalarda Coyote Springs şehri önemli ölçüde değişti. Will Harris hastalığından iyileşti. Tam iyileşme yavaş bir süreç olsa da. Doktor Parker hatasını kabul ettikten sonra Sarah'a yeni gözlerle bakmaya başladı. Artık onda sadece bir hizmetçi değil, potansiyel bir öğrenci, iyileştirme konusunda doğal yeteneği olan birini görüyordu. Bay Harris, Sarah'nın onun için yaptıklarını unutmadı. Broken Star Ranch'e dönecek kadar güçlendiğinde Sarah'yı ve Doktor Parker'ı akşam yemeğine davet etti.
Bir zamanlar bölgenin en etkili insanlarının yediği büyük yemek salonunda şimdi sadece üçü oturuyordu. Yemekten sonra Bay Harris, Sarah'nın geleceğini düşündüğünü ve bir teklifi olduğunu söyledi. Eğitimini finanse etmek istiyordu. Doktor Parker onun mentoru olmayı kabul etti. Ancak Bay Harris'e göre daha fazlasına ihtiyacı vardı. Onu uygun bir tıp eğitimi alması için doğuya göndermek istiyordu. Sarah tekliften şaşırdı. Kabul edemeyeceği kadar büyük bir hediye olduğunu hissetti. Ancak Bay Harris bunun sadece bir hediye değil, aynı zamanda bir yatırım olduğunu kesin bir şekilde belirtti. Sarah onun hayatını kurtarmıştı ve daha da önemlisi, boşa harcanmaması gereken bir yeteneğe sahip olduğunu kanıtlamıştı. Coyote Springs iyi doktorlara ihtiyaç duyuyordu. Doktor Parker da aynı fikirde. Sarah'nın teşhis konusundaki doğal yeteneği kendisinin uzun yıllar boyunca ustalaşamadığı bir şeydi. Bu yetenek geliştirilmeliydi. Sarah'nın düşünceleri dönüyordu. Tüm hayatı boyunca arka planda kalmayı, hayal kurmamayı öğretmişlerdi ona. Ve şimdi burada, şehrin en etkili iki adamı arasında oturuyordu. Geleceği hakkında sanki gerçekten önemliymiş gibi konuşuyorlardı. Bay Harris o zaman cebinden bir kağıt çıkardı ve Sarah'nın önüne koydu. Bu, onun adına devredilen Broken Star Ranch'in bir parçasıydı. Sarah inançsızlıkla kağıda, sonra adama baktı. Neden bunu yaptığını anlamıyordu. Bay Harris, ölürken ve başka kimse dikkat etmezken Sarah'nın ettiğini açıkladı. Ateş sayıklaması içindeyken kıza hayatı, yalnızlığı, kaybettiği sevdikleri hakkında gerçeği söylemiş ve Sarah yargılamamış, sadece ona bakmıştı. Adam toprağın aslında hiçbir zaman gerçekten kendisinin olmadığını ekledi. Her zaman başka birini, kendisinin hiçbir zaman olamayacağı kadar fazla olan birini bekliyordu. Sarah gibi birini. Sarah bir zamanlar sadece uzaktan hayranlık duyduğu bu adamın şimdi ona duyduğu güven için gözleri yaşlarla dolu bir şekilde teşekkür etti. 5 yıl sonra Doktor Sarah Mitchell Coyote Springs'e döndü. Şehir pek değişmemişti ama o değişmişti. Bir zamanlar konuşmaya zor cesaret eden çekingen kız, şimdi tozlu sokaklarda güvenle yürüyordu. İnsanlar onu saygıyla selamlıyor, sadece bilgisini değil, cesaretini de takdir ediyorlardı. Broken Star Ranch'in bir kısmı hala ona aitti. Ancak onun için önemli olan bu değildi. Ranch'in bir kısmında bir hastane inşa etmişti. Burada bölgenin fakirlerini ücretsiz tedavi ediyordu. Ve her pazar öğleden sonra hala şehrin en etkili adamı olan ancak artık yalnız yaşamayan Will Harris'in eşliğinde çay içiyordu.
Onda bir mentor, baba figürü ve ikisinin de aramadığı ama ikisinin de ihtiyaç duyduğu bir şey bulmuştu. Bir aile. Sarah sık sık Bay Harris'in yüzündeki işaretleri ilk fark ettiği günü hatırlıyordu. Korkuya rağmen harekete geçmesi gerektiğine karar verdiği o anı. Bu, hayatını ve bütün bir şehrin geleceğini değiştiren tek bir karardı. Çünkü bazen en güçlü ses, en sessiz fısıltıda gizlenir ve en önemli değişiklikler en az beklediğimiz kişilerden doğar. Güneş çölün üzerinde her zamanki gibi doğar. Ama Sarah Mitchell için dünya sonsuza dek değişmişti. Ve onunla birlikte bazen dikkatin verebileceğimiz en büyük hediye olduğunu öğrenenlerin hepsi.